M L Web Katalog. Kuyumcular için güncel sunum. M L Web Katalog, internet üzerinden ürünlerinizi müşterilerinize katalog halinde sunmanızı sağlayan web tabanlı katalog sistemidir. Müşterileriniz ürününüzü incelemek ve ürün ile ilgili bilgiye sahip olmak istiyorsa, web katalog sisteminize üye olması gerekmektedir. Müşterileriniz sisteme kullanıcı adı ve şifre girerek istediği ürünü inceleyebilir ve o ürün ile ilgili size bir öneride bulunabilir, hatta oradan da sipariş geçebilir. Toptancılar ve ihracatçılar için M L Web Katalog Ürün Sunum Sistemi, daha sonra geçecekleri M L Jewel Net B iki B Online Sipariş Yönetim Sistemi'ne entegre olmak için zemin hazırlar. Sistemin ana sayfasında görünmesini istediğiniz ürünleri arka panelden belirleyip müşterilerinize gösterebilirsiniz. Katalog sisteminizi istediğiniz gibi kategori şeklinde tanımlayabilirsiniz. M L Web Katalog'un sağladığı avantajlar ise: basılı katalog maliyetinizi sıfıra düşürür. Ürünlerinizi hızlı ve güncel olarak müşterilerinize sunmanızı sağlar. Ürün kataloğunuzu sürekli online olarak müşterinize sunabilirsiniz. M L Web Katalog. Ekonomik, hızlı ve güncel sunum.